Sayısı 6609. Tabii bu süreçte özellikle tek bir günlük artışlara veya azalışlara değil bir sürece bakıyoruz tabii ki ama 6609, 5000'leri görmüştük, 6000'in altına düşmüştük. Umuyoruz kısa sürede yeniden o düşüş süreci devam eder ama 225.527 test yapıldı. Vaka sayısı 8 Haziran 2021 tarihinde 24 saatlik süreçte 6609, 557 kişi hastanelerde tedavi altına alındı. Can kaybı sayısı son 24 saatlik süreçte koronavirüsle ilişkili olarak 86, iyileşenlerin sayısı, taburcu olanların sayısı da 5836. Ağır hasta tarafında da rakam 1044 sevgili seyirciler. 8 Haziran'da koronavirüs tablosu bu şekildeydi. 225.527 testte 6609 pozitife rastlandı. 6609 günlük vaka sayısı. Umuyoruz bu süreç 6000'in altını görmüştük. Yeniden o şekilde evrilir. Günlük bazda düne göre bir artış var ama tabii ki burada haftalık ve birkaç gün peş peşe takip edilmesi gerekiyor. Günlük tablo, günlük vaka 6609. Evet.